Merhaba arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Üç Murti kavramının ikinci bölümüyle tekrar baş başayız. Bu bölümde Vishnu'nun enerjisini inceleyeceğiz. Vishnu, evrenin sürekliliği, devamı ve istikrarından sorumlu olan ilahi gücümüz. Bugünkü pratiğimizde de kendi hayatımızda sürmesini istediğimiz, istikrarın devam etmesini istediğimiz e, olaylar, hisler ve duygular için e, güçlü bir pratik yapacağız. Vishnu'nun enerjisini kendi iç benliğimizde buluşturarak onun murtisinden yararlanma yöntemine gideceğiz. Pratiğimizi e, her zaman olduğu gibi ayakta başlatıyoruz. Geldin matının önüne. Ayaklarını kalça genişliğinde aç. Kuyruk sokumunu içeri kıvır, karnını tonla, omurganı dik tut, göğüs kafesin açık. Omuzları yukarı ve geri, kollarını, ellerini serbest bırak. Ve ellerin buluşsun kalbinde. Ve kalbine güçlü bir niyet koy. Huzur, sevgi ve şifa elementleri içinde barındırsın. Ve evrenin devamı, sürekliliği, istikrarın sağlanması için niyetini ve kaynağı selamla. Ve gözlerini aralayabilirsin. Aldığın nefeste kollar yukarı uza. Verdiğin nefeste uzayarak öne doğru katlan. Al nefesi, yarı yol açıl, karşıya doğru bak. Ardha Uttanasana. Sağ ayak geri, sol ayak geri. Aşağıya bakan köpek. Aşağıya bakan da sabit kal. Başını boynunu serbest bırak. Kendini çok fazla zorlamadığına emin ol. Şimdi omuzları taşı el bileklerinin üzerine. Falakasana. Dizleri yere koy ve çocuk pozuna gel. Rahatla. İleriye doğru bak. Dirseklerini yere koy. Sürünerek geldin. Kobra poz. Tekrar aşağıya bakan köpek. Sağ ayağını getir. Sağ elini hemen içine koy. Sol dizin yerde. Kalçanı aşağıya doğru serbestçe bırak. Şimdi kollar yukarı uza. Dirseklerini bük, kalbini aç. Ellerini serbest bırak. Tekrar yukarıya. Nazikçe geriye. Dirsekleri bük, kalbini parlat. Tekrar yukarı. Büktün, kalbini parlattın. Şimdi ellerini yere koy. Verdiğin nefeste öndeki dizini açmaya başla. Ardha Hanuman.
Çok fazla kendini çekiştirmediğine emin ol. Genellikle benimle pratik yapan öğrencilere sıkça söylediğim şey, kendinizi fazla zorlamayın. Hedefler ve amaçlar uğruna çalışmayın. Çünkü yoganın yolculuğu bununla ilgili değil. Meyvesel sonuçlar beklenerek pratik yapmak daha çok cehaleti tetikliyor. Bizim erdem yönlerimizi ortaya çıkartmamız için sadece pratiğin içinde kendini gözlemlemek ve dinlemek yeterli. Onun dışındaki bütün zihinsel spekülasyonlar dışsal olan enerjilerle ilgili. Şimdi öndeki dizini bük, aşağıya bakan köpeğine gel. Sol ayağını getir, sol elinin hemen içine koy. Sağ dizin yerde. Kalçanı nazikçe aşağıya doğru tonla. Belki ellerine de biraz yardım edebilirsin. Şimdi kollar yukarı uza. Ellerini kale mudra yap, tabanca gibi. Bu sefer farklı bir yöntemle nazikçe geriye doğru bükül. Çok fazla zorlama. Birkaç nefes burada kalalım. Şimdi ellerin gelsin yere. Ve nazikçe öndeki dizini açmaya başla. İstersen biraz ayağını öne doğru taşıyabilirsin. Nefesin akışına izin ver. Ancak nefesle beden buluştuğunda farkındalık ortaya çıkıyor. Eğer nefes farklı yönde, beden farklı yöndeyse zihin de uçup gidiyor. Ve kendini çok fazla çekiştirme. Çünkü bedeni acıttığın zaman duyguların da acıtı olacaktır. Ve sana hizmet etmeyen duygular ve hisler ortaya çıkacak. O yüzden bedene olabildiğince nazik, olabildiğince şefkatli davranmak gerekiyor. Ki güzel duygular ortaya çıksın. Şimdi öndeki dizini bük, aşağı bakan köpeğine gel. Omuzlarını taşı, el bileklerinin üzerine falakasana, plank pose. Dizleri yere koy, göğsün ve çenen ileri ve aşağıya. Süründün. Bas ellerini, aç kalbini. Şimdi aşağıya bakan köpek. Sağ ayağını getir, sağ elini hemen içine koy. Sol ayağını paralel bir şekilde yatırdın. Sol kolunu pervane gibi çevirerek geldin savaşçı iki. Öndeki eline doğru bak. Şimdi öndeki dizini aç. Ayakların karşıya paralel. Ellerini geriye ve omuzlarını yukarı ve geri yuvarla. Uzayarak öne doğru nazikçe katla.
Ve bunu yaparken çok fazla zorlamadığına emin ol. Birkaç nefes burada kalalım. Şimdi getir ellerini yere koy. Karşıya doğru bak. Sağına doğru dön. Ve kertenkele poz. Belki biraz da öne geri yaylandırabilirsin kendini. Birkaç nefes daha kalalım burada. Şimdi aşağıya bakan köpeğine davet et kendini. Sol ayağını getir. İki elin ortasına. Sağ topuğunu yatırdın paralel. Ve sağ kolunu büyük bir daire çizerek geldin. Savaşçı iki. Hemen hizalarını kontrol ettin. Kuyruk içeri, karnı tonla. Omuzları boynu sıkıştırmadığına emin ol. Şimdi öndeki dizini aç. Geldin matının uzun kenarına. Ellerin belinde. Dirseklerini geriye doğru yaklaştır. Uzayarak öne doğru katlan. Sonra sol elini sol topuğunu tut. Sağ elini sağ. Belki başın yere gelebilir. Eğer gelmiyorsa zorlama. Burada kalabilirsin. Birkaç nefes de burada kalalım. Şimdi ellerini yere koy. Yarı yol açıldın. Ardından soluna doğru dön. Ve kertenkele pozdayız. Biraz ağırlığını öne geri aktarabilirsin. Boynunu ve omzunu sıkıştırmadan emin ol. Son bir iki nefes. Ve geldin aşağıya bakan köpeğine. Sağ ayak öne, sol ayak öne ve nazikçe katlan Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl. Karşıya bak. Ardha Uttanasana. Dizlerini bük. Geldin taht pozu. Utkatasana. Şimdi sol dizini karnına doğru çek. Ellerin önce kalbinde, sonra belinde. Sol dizini sola doğru açtın. Ayak bileğini dizinin üstüne koy. Ve tek bacaklı taht pozuna gel.
Üstteki ayak parmaklarını çek kendine doğru. Çok rahatsan kollarını kulak hizasından ileri doğru uzatabilirsin. iki, üç, dört, beş. Tekrar dizini karnına doğru çek. Ve buradan gel savaşçı iki. İleri doğru bak. Sağ avucunu yukarı doğru çevir ve geriye doğru ters savaşçı. Yukarıdaki dirseğini bükme, canlı tutmaya çalış. Ve avucun yere doğru baksın. Tekrar gel merkezine. Şimdi sağ elini sağ ayağının bir karış ötesine koydun. Sol elin yukarıda olabilir veya belinde olabilir. Önce ağırlığını öne doğru ver ve arka ayak parmaklarını kendine doğru çek. Ve kendini eğer iyi hissediyorsan yerdeki dizini de açabilirsin. Belki sol elini yukarı doğru kaldırmayı deneyebilirsin. Belki burada çok rahatsan yukarıdaki eline doğru bakabilirsin. Şimdi yere doğru bak. Öndeki dizini bük. Tekrar gel savaşçı iki. Şimdi öndeki dizini açtın. İleri doğru uza. Ayak bileğini yakala ve yukarıdaki elini getir beline koy veya kendini rahat hissediyorsan arkadan kalça kirişinden yakalayabilirsin. Birkaç nefes de burada kalalım. İster yukarı doğru bakabilirsin veya boynun çok sıkışıyorsa yerdeki ayak baş parmağına doğru bakabilirsin. Şimdi ellerin yerde, öndeki dizini bük, aşağıya bakan köpeğine gel. Geldin falakasına, plank pose, chaturanga, yukarı bakan ve aşağıya bakan köpek. Sağ ayak öne, sol ayak öne. Öne doğru nazikçe katlan. Aldığın nefeste yarı yol açıl ve dizlerini bük. Tekrar gel taht pozu, Utkatasana. Burada pratiğine göre değişir. İstersen birazcık daha oturabilirsin. Fakat ayak parmak uçlarını gördüğüne emin ol. Şimdi seninle birlikte sağ dizin yukarı doğru geldi. Ellerini getir beline koy. Sağ dizini sağa doğru açtın. Ayak bileğini sol dizin üstüne koydun. Ve burada ayağın çok rahat hareket ediyor olabilmeli. Ve dizini birazcık büktün. Hop. Dengen kaybolabilir. Önemli olan kaybolmak değil, kendini her kaybettiğinde bulmaktır.
Tekrar dizini karnına doğru çek ve buradan geldin savaşçı iki. Hemen hizalarını kontrol et. Belki öndeki dizini bir tık daha bükebilirsin. Avucunu göğe doğru çevir ve ters savaşçı için geriye doğru bükül. Şimdi tekrar merkezine doğru dön. Sol elini sol ayağın bir karış ötesini yere koydun. Ağırlığını öne doğru verirken arka ayağını yerden kaldırdın ve ayak parmaklarını kendine doğru çek. Eğer çok rahatsan point yapabilirsin. Ama yeni başlayanlara genellikle ayak parmaklarını çek diyoruz. Kendini çok rahat hissediyorsan sağ kolunu yukarı doğru kaldır. Yukarı doğru da bakabilirsin. Şu an ben tercih etmiyorum çünkü boynumu sıkıştırıyor bu poz. O yüzden yere bakmayı tercih ettim. Şimdi öndeki dizini nazikçe bükerken tekrar geldin savaşçı iki. Öndeki dizini aç. İleri doğru uza. Ve ayak bileğine yakın bir yerden yakaladın. Sağ kolunu yukarı doğru kaldır. Üçgen duruşu Trikonasana. İstersen getir. Kalçanın girişinden yakala. Veya elin belinde olabilir. Hangisini tercih ediyorsan. Yere doğru da bakabilirsin. Yukarı doğru da bakabilirsin. Kalça öne, sırtını geriye doğru yasla. Şimdi yere doğru baktın. Öndeki dizini bük, ellerini yere koy. Aşağıya bakan köpeğine gel. Omuzlarını taşı, el bileklerinin üzerine. Falakasana, Chaturanga, yukarı bakan ve aşağıya bakan köpeğine gel. Şimdi sol dirseğini yere koy ve sağ dirseğini yere koydun. El parmaklarını taktın birbirlerine, serçe hariç. Bir adım daha öne doğru gel ve poponu yukarıda tut. Dirseklerin üstüne çökmediğine emin ol. Ruhsal dayanıklılığı geliştirmek için dolphin pozdayız. Birkaç nefes kalacağız ki üç, dört ve beş. Dizleri yere koy. Geldin. Biraz dinlen.
Tekrar edelim. Dirseklerini yere koydun. El parmaklarını taktın. Fakat serçe parmağını takmadın, o içeride. Dirseklerin üstüne çökme. Yeri ittin. Dizlerini yerden kaldırdın. Kalçan yukarıda. Belki bir adım öne doğru yürüdün. Fakat dizlerini bükmemeye gayret göster. Ve omuzlarına çökme. Yeri it. iki, üç, dört ve beş. Bıraktın. Tekrar dinlen. Hayatımızda bazı olumlu giden, güzel giden şeyler için e, mücadele etmek gerekiyor. Onları hayatımızda tutmamız gerekiyor. Eğer fiziksel olarak e, güçsüzsek, e, hayatımızda güzel giden bir olay, güzel giden bir serüven olduğunda e, direncimizi kaybediyoruz, gücümüzü kaybediyoruz ve en ufak olumsuzlukta hayatımızdaki o güzel giden şeye e, elimizde tutamıyoruz ve vazgeçiyoruz. Daha sonrasında da daha büyük bir e, acıyla karşılaşıyoruz. Bu yüzden fiziksel olarak dayanıklılık geliştirmek e, zihinsel ve spiritüel anlamda da bize e, güç veriyor, istikrar sağlamamızı sağlıyor. E, pratiğimizde bazen direnç gösteren, bizi zorlayan e, pozları eklemek, e, o Vishnu'nun sürekliliği, devamlılığını sağlayan enerjisiyle bize ilham olmasını e, sağlayabilirsek ruhsal anlamda da güçleniyoruz. E, devam edelim. Şimdi biraz önce yaptığımız dirsekleri yere koyup dolphin pozunu birazcık daha geliştireceğiz. Dirseklerimi yere koydum tekrar. El parmaklarımı taktım birbirlerine. Sağ ayak geriye ve sol ayak geri. Klasik bir plank pozundayız. Şimdi sağa doğru döndün. Sol elin belinde. Ve sağ elini kalçanın gerisine aldın. Kalçanı yukarı doğru tonladın. Sol kolunu başın üstünden uzattın. Birkaç nefes buradayız. iki, üç, dört, beş. Elini beline koydun. Tekrar plankına geldin. Hop, tekrar döndün. Klasik planktayız. Şimdi sol tarafa doğru dön. Sağ elin belinde. Ayağını kaldırdın. Kalçanın gerisine aldın. Kalçayı tonla, göğsünü göğe doğru aç. Ve sağ kolunu başın üstünden uzat. Birkaç nefes buradayız. iki, üç, dört ve beş. Tekrar gel. Plank pose. Son birkaç nefes. İçindeki o dirayeti, gücü fark et. İstikrarını sürdür. Ve dizler yere. Çocuk pozu. Dinlen. Artık hak edilmiş bir dinlenmenin içindesin.
Tekrar geldin dört ayak. Ardından aşağıya bakan. Sağ ayağını matın önüne paralel bir şekilde koydun. Güvercin poz için. Arkadaki dizini geri al. Ve eller ileri. Dirseklerin yere. Burada dinlen. Nefesin akışına izin ver. Önce gücü, potansiyeli ortaya çıkarttık ve şimdi de bunu sindirmeye çalışıyoruz. Çalışmanın içerisinde yin ve yang enerjileri de dengelemek çok önemli. İlk periyotta daha çok yang gittik dinamik hareketlerle. Şimdi daha yin, daha sakin, daha statik, kendimizi daha çok duyabileceğimiz, dinleyebileceğimiz pozlar içindeyiz. Daha çok yin akışı içinde kalacağız. Ve ellerin üstünde yüksel. Arkadaki dizini yerden kaldır ve aşağıya bakan köpeğine gel. Şimdi sol ayak için güvercin. Sol bacak matın önüne paralel. Arka dizini geriye doğru al. Ellerle ileri doğru yürü. Ve dirsekler yere gelsin. Burada da birkaç nefes kalacağız yine. Kalçanı serbest bırak. Kendine direnmediğine emin ol. Sakin ve güvendesin. Duygular, düşünceler gelebilir zihnine. Önemli olan onlara tutunmadan bırakabilmek. Yavaşça doğruldun. Arkadaki dizini yerden kaldır. Sol ayak geriye, aşağıya bakan köpekteyiz. Şimdi dizlerini yere koy. Ayaklarını çapraz yaptın. Oturdun.
Ve bacaklarını öne doğru uzattın. Belki biraz matın önüne doğru gelebilirsin. Şimdi dizlerini bük. Benim de çok sevdiğim bir poz. Geniş baklava dilimi. Konasana pozu. Omurgan dik, göğüs kafesi açık ve öne doğru katlan. Sırtını kamburlaştırmadığına emin ol. Birkaç nefes buradayız. Tüm bedeni serbest bırak. Direnci serbest bırak. Belki sağa sola küçük hareketler içinden geldiği gibi. Belki avuçların yukarı. Kendini pasif bırakabilirsin. Belki nefesi bırakabilirsin. Belki duyguları. Sana hangi duygu, hangi düşünce hizmet etmiyorsa onu bırak. Tutunma, izin ver. Akıp gitmesine. Ve yavaşça doğrul. Omurganı dik tut. Şimdi bacaklarını pergel gibi iki yana aç. Belki ellerine biraz yardım edebilirsin. Belki oturma kemiklerini bulabilirsin. Şimdi ellerini ileri doğru git. Burada kalabilirsin. Göğsünü aç, omurgan dik olsun. Eğer seni çok zorluyorsa birazcık daha yukarıda kal. Belki kalçanın hemen altına bir yastık koyabilirsin. Pratikte çok agresif olmamak gerekiyor. Çünkü sen kendini çekiştirdikçe beden de içgüdüsel olarak kendini korumaya geçiyor ve kendini tutmaya başlıyor. O yüzden çok dengeli çalışmak gerekiyor. Şimdi yavaşça doğrulun. Ellerinin yardımıyla dizlerini kapa. Sağ elini dizlerini tut. Sol elini kalçanın gerisine ve nazikçe geriye doğru twist. Tekrar merkezine dön. Diğer tarafa. Merkezine döndün. Sarıl kendine. Teşekkür et bedenine.
Ve toplandın. Kendin için rahat bir oturma duruşuna gel. Nasıl rahat ediyorsan öyle otur. Belki altına bir yastık koyabilirsin veya bir yükselti. Omurgan dik, göğüs kafesin açık. Sağ elini karnına, sol elini de kalbine koy. Ve nefes dinlemeye başla. Nefes alıyorsun, karnın şişiyor, göğsüne doldu. Omuzların içine kadar aldın. Nefes ver, omuzların, göğsün, karnın insin. Al nefes, aşağıdan yukarı büyüsün. Ver nefes, yukarıdan aşağıya küçülsün. Nefes alıyorsun, sağ elinden sol eline doğru nefes büyüdü, genişledi. Nefes veriyorsun, sol elinden sağ eline doğru nefes küçülsün. Kendi ritmine devam et. Ve içindeki dirayeti, şifayı fark ederek içten dışa büyüyen enerjiyi ve dıştan içe akan pozitif enerjileri fark et. Sakin ve güvendesin. Tüm yaşamın sana hizmet ettiği bilincini bir kere daha hatırla. Ve senin de ona hizmet ettiğini. Ne kadar verirsen o kadar alırsın. Şimdi ellerin buluşsun kalbinde. Kendine ayırdığın vakit için teşekkür et. Ve içindeki o ilahi istikrarı devam ettiren gücü, şifayı bir kere daha hatırla. Vishnu'nun murtisini, kaynağını selamla. Gözlerini aralayabilirsin. Namaste, şifa olsun arkadaşlar. Üç Murti kavramın ikinci bölümü Vishnu'yu inceledik. Diğer bölüm Shiva, son bölümümüz olacak. Tüm pratikleri yirmi bir gün sürdürmenizi öneriyorum. Bu şekilde içimizdeki o ilahi gücü ortaya çıkartacağız ve pratiğimiz bize ilham olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.